Herkese hayırlı günler. Perşembenin Sakarat köyünden. Şu anda arılara bakıyoruz. Şu anda arılara bakıyoruz. Turan Kabal, Oktay Kab şey, Turgay Kabal. Evet. Buradan arkadaşlara selamlar. Arıcı arkadaşlara özellikle.
Çekemeyen arkadaşlar.
Yani özellikle de çekemeyen arkadaşlara selamlar ederim buradan. Şu an arılıktayız. Arılarımız maşallah çalışıyor. Her şey yolunda. Evet, manzara gördüğünüz gibi.
Hedefi tutturmak üzereyim de.
Hedefi tutturmak üzereyim. Arkadaşlara duyurulur. Ormanın içerisindeyiz. Evet, şu an kendi arıma bakmaktayım. Bismillah. Evet, bakıyoruz. Şu an bakıyoruz. Bal durumlarına bakıyoruz. Bal durumları güzel. Arı bir şeyler getiriyor. Ee, şimdi Şimdi şuradan ana arımıza bakıyoruz. Ana arımıza bakıyoruz. Ana arımız saklandı. Göremedik şu an. Az önce buradaydı. Çerçevenin kenarlarına kaçıyor hemen. Evet, şu anda ana arımızı görmekteyiz. Evet. Şu anda ana arımız. Evet, uzaktan bakalım biraz daha. Ana arımız çerçevenin dibinde karşıya geçti. Evet, tekrar kaçtı. Evet, şu an çerçevenin ortasında. İşaretli olmadığından tam belli olmuyor.
Size tam net olarak göstermek istiyorum da gösteremiyorum çünkü tekrardan arka tarafa dolaştı. Evet. Yani bir kişinin daha olması lazım bu çerçeveyi çekim yapabilmem için size. Evet. Şimdi fazla zamanım yok. Evet. Şimdi tekrar arkaya geçti ana arımız. Orada görüyoruz. Maşallah. Güzel bir ana. Güzel bir ana. Fakat beni görünce hemen çerçevenin arka yüzüne geçiyor. Yani bize çekim yaptırmıyor. Evet. E, şimdilik bunu burada bırakacağım. Bir dahaki bir dahaki videomda tam net olarak ana arıyı gösterebilirim. Evet, arılarımızın durumu bu. Şimdi bazı arkadaşlar bu işi çok biliyor. Bilenlere sözümüz yok. Ama bilmeyip de bilenlere çok sözümüz var. Şimdi evet arkadaşlar, anayı bulduk. Şimdi arımızı alt kata indireceğiz. Şöyle bir çekim daha yapalım size. Yani